Bu çok zor ya.
Bence de çok zor. Kulaklarından ameliyat oldu.
Şöyle bakayım da. <laughs> O zaman Meriç mi? <laughs> Bakayım mı kulakları? Vay, çok güzel olmuş. <laughs> Sorayım mı kız mı erkek mi diye?
Kız.
Kızlardan. Dur, bakıştan buluruz büyük ihtimalle ya. Yaren ya, Yaren.
Yaren.
Yaren değil mi? Gözlerden anladım az çok.
Bu arkadaşım toplantıda şu an.
Toplantıda kim var? Erkeklerden değil mi? Erkek değil mi ya? Erkek bu. Emre ya. Sarışın zaten. <laughs> Emre de çok değişmemiş.
Bu en favorim benim.
Erkek.
Hayır.
Erkek değil mi? Aynı kişi mi? Bu kafa karıştırıyor. <laughs> Sevgi ya, sevgi. Sevgi, bunu niye verdin? <laughs> Nasıl tanıyayım? <laughs> Bu bir erkek. <laughs> Değil mi?
Evet.
Fesi falan var. Ha, şuradan anladım. Hasan. Kesin Hasan. <laughs> Şuradan anladım. <laughs> Ekmek yani. <laughs> Bunu tanıyamam da ekmek daha büyük yani ondan. Ha, yani. <laughs> Kim? Gülüşünden belki anlarım ama SEO tarafında kişiyi hatırladım evet şu an.
Kişiyi hatırladı da isim gelmiyor şu an.
Dilara.
Hı hı.
Dilara. Gelinlikli. Burada çok mazlum. Burada yine gelinlikli. Gelinlikli. Özge Özdemir ya. Değil mi?
Gelinlikli fotoğrafımla cebimde istiyorum Özge Taşdemir.
<laughs> 25 yıl sonra tekrardan <laughs> Hasan gösteriyor.
Bak bak!